Mavi Kapak bizim için önemli bir projeydi. 2016 yılında öğretmenlerimiz tarafından geliştirilmiş, düşünülmüş çok güzel bir sosyal sorumluluk projesi. 2020 Mart ayında Covid-19 salgını başladığında Sayın Müdürümüz bu projeyi bildiği için beni arayarak siz mavi kapaktan mama kabı üretiyordunuz. Salgınla mücadelede ne yapabiliriz, ne üretebiliriz diye bir proje geliştirmemizi istedi. Sağ olsun onun talimatıyla öğretmenlerimizle, makine alanı bu projeyi yürüten öğretmenlerimiz, makine teknolojisi alanı öğretmenlerimizle kalıp yapılırsa enjeksiyon makinalarımızda siperlik, yüz siperliği üretimine başlayabileceğimizi Sayın Müdürümüz Levent Yazıcı'ya bildirdik. O da ekibinden İl Müdür Yardımcımız Sayın Serkan Gür'le birlikte okulumuzu ziyaret etti ve siperlik imalatı için start verdik. Sayın Bakanımız Ziya Selçuk'a, Sayın Bakan Yardımcımız Mahmut Özer'e, Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürümüz Sayın Kemal Varın Numanoğlu'na şükranlarımızı sunuyoruz. Bu hizmeti yapmak için bize imkan sundukları için şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüz Levent Yazıcı, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Serkan Gür, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Zekine Dayıoğlu ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüze de bize sundukları katkıdan, verdikleri enerji ve güçten dolayı teşekkür ediyoruz. Mavi Kapağı izleyen çeşitli STK'lar ve kuruluşlar var. Onların da yoğun ilgisine mazhar oluyoruz.
Bununla da İGA İstanbul Havalimanı'nın ilgilendiği ve bizimle görüşmek talepleri oldu. Biz de kendileriyle görüştük. İGA bu konuda çok aksiyonel davrandı. İGA Havalimanı'nda mavi kapak konteynerleri kurarak mavi kapakları topladı ve bize ulaştırdı. Atölyemize getirdi. Öğretmenlerimiz de burada alan şefimizin yönetiminde makine teknolojisi öğretmenlerimiz bu kapakları kırarak geri dönüşüm haline getirip enjeksiyon makinesinde siperlik ürettiler ve Arnavutköy Devlet Hastanesi'ne bu siperlikler İGA İstanbul Havalimanı şirketi tarafından teslim edildi.
Gültepe Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak geçtiğimiz yıllarda sivil toplum kuruluşlarından, ilköğretim okullarından ve diğer kurumlardan gelen plastiklerle sokak hayvanları için mama kaplarını oluşturmuştuk. Bu sene de pandemi dolayısıyla siperlik çalışmamız var. En son İGA İstanbul Havalimanı tarafından tarafımıza gönderilmiş olan kapakları siperlik yaparak İGA aracılığıyla Arnavutköy Devlet Hastanesi'ne ulaştırmış bulunmaktayız. Plastik atıkların çöp olmadığını yeni nesillere öğreterek bunların dönüştürülebileceği inancıyla yola çıkarak ülke ekonomisine de katkıda bulunmak istiyoruz. Bir siperliğin oluşması için 25 tane mavi kapağa ihtiyaç vardır. 25 tane mavi kapağı işte çeşitli aşamalardan geçtikten sonra kalıplarımızla basarak değerlendirmekteyiz.
Gültepe Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde okumaktayım. Son sınıfım. Bölümüm makine bölümü. Bölümüm atölyesinde pandemi sürecinde bir yılı aşkın siperlik üretmekteyiz. Bu siperlikleri atık maddelerden, yani atık plastiklerden yapmaktayız. Atık plastikleri farklı aşamalardan geçirip siperlik, mama kabı, ayrıca silgi üretmekteyiz.